Vodafone'un sunduğu AKUT Var, Hayat Var başlıyor.
Doğu Anadolu'nun sert iklimi, yolları aylarca karla kapanan köylerde kış mevsimini yaşam mücadelesine çeviriyor. Merkezle bağı kesilen yerlerde en büyük çaresizliği hastası olan aileler yaşıyor. iki bin iki Kasım'ında rahmetli dostumuz Veysel Aksoy ile birlikte AKUT Bingöl ekibimizi kurarken kar üstü araçlarıyla hasta nakli projemizi öncü bir çalışma olarak başlattık. Ve bu çok önemli soruna etkili bir çözüm örneği getirmiş olduk. Yolların açılmasını beklemektense kar üzerinde gidebilen kar motosikletleri sayesinde hastaları hastanelere daha süratli yetiştirmeye başladık. Ancak bölge coğrafyası ve iklimi öylesine çetin ki kimi zaman kar motorlarını bile zorlayan anlar yaşanıyor. Birlikte izleyelim.
Ekibimiz köyde yardım bekleyen bir hastaya ulaşmak için buzlanmış boğazı aşmaya çalışıyor. Eriyen kar sularının ani ayazla donması yolu geçilmesi imkansız hale getirmiş. Buzu kırarak araç lastiklerinin oturabileceği açıklıkta iki iz oluşturmak gerekiyor. Ekibimizle birlikte Bingöl'den yola çıkan hasta yakını da yardım ediyor. Toprak kaygan zemini bir parça yalıtacak. Fırtına bölgesi olan Orta Çanak bölgenin en riskli yerlerinden biri ve az önce büyük bir tehlike atlattılar.
Bu taşlar arabamızın kayıp durduğu yer.
Buzda kayan aracın uçurumun tam kıyısında durması bir mucize. Araçtan yavaşça indikten sonra ilk iş arkaya bağlı kar motorunu emniyete almak. Sonra kayan araca bir halat bağlanıyor. Bir süre sonra merkezden yetişen diğer AKUT aracı kayan aracı çekiyor. Riskli anlar, zorlu işler. Bu zorluk da atlatıldı. Yola devam. Ekibimiz buzlu boğazı atlattı fakat az ileride yol bu kez kardan kapanmış. Yola kar motosikletleriyle devam edilecek.
Her motorda iki kişi gitsin.
Ekip iş bölümü yapıyor. Motosikletler köye ilerlerken kalanlar araçları kurtaracak.
Tamam, siz arabaları bırakın. Biz arabaları çıkarıyoruz siz gelene kadar.
Kar motoru dört çeker aracın saplandığı kar üzerinden kayıp gidiyor. Birazdan köye ulaşacak.
Ya keşke uyku tulumunu getireydiniz ya. Biz buna hava hiç hava almaması mı?
Merhaba.
Ne zaman oldu böyle? Bugün böyle. Bugün.
Bir süt içirsinler. Ondan sonra çıkın.
Şey yapmamız lazım.
Biz de bir çay içelim.
Hemen bir an önce he, tamam.
Süt içirecek.
Bir an önce şey yapıp götürelim arkadaşlar.
Çoktan beri böyle xəstədir.
Faysal Hoca.
Ha bu günler de böyle günler beri böyle olmuş.
Hasta sedyeli kızağa yerleştiriliyor. Sıkıca örtülüyor, bağlanarak emniyete alınıyor. Operasyon lideri Ahmet Buzrul durumu özetliyor.
Orta Çanak bölgesi bizim için, yani Bingöl AKUT ekibi için riskli bölge olduğu için iki motorla çıktık. Çünkü bura aşırı fırtına ve tipi yolu dolduruyor, yolu kapatıyor. Geldiğimiz zaman zaten biraz zorluk yaşadık geldiğimiz zaman. Hastanın durumu kötü. Yüzü gözü her tarafı şişmiş. Yalnız hastalığın ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Yaklaşık üç buçuk saatte buraya geldik. Şu an hastayı gördüğünüz gibi sedyeye alıyoruz.
Yo me ناکه تشتی ناکه ما در برا پیشان بونه.
Cenab-ı Allah'ın izniyle sağ salim Bingöl hastaneye yetiştireceğiz.
Kızak kar motoruna bağlanıyor. Hastanın eşini de alarak yola çıkıyorlar. Bir arkadaşımız motoru kullanırken diğeri sedyeyi kontrol edecek. Diğer motorsa olası bir sorun halinde hastayı devralacak. Şimdi onları bembeyaz, uzun bir yolculuk bekliyor.
Ha, burada sakin
Bu her kış onlarcası yaşanan operasyonlardan yalnızca biri. Ekibimiz yaşanan tüm zorluklara rağmen kendilerini bu kez biraz daha şanslı hissediyor.
Gördünüz mü gerçek bir hasta nasılmış? Allah'tan kar yok.
Allah'tan hava güzel, tipi yok.
Buralarda tüy geçmiş.
Kar yeni yağmışsa, yani ıslaksa veya toz kar halinde olduğunda motorun kayış koparma riski var. Bu nedenle ekiplerimiz operasyon saatlerini karın durumuna göre ayarlıyor. Bugün kar motoru için güzel bir gün. Kurumuş, oturmuş kar üzerinde rahatça kayarak yol alıyorlar.
Kar motorları araçlarımızın yanına ulaştı. Hasta araca aktarıldı. Birazdan hastanede olacaklar. Eşi belki bir rahatlamanın etkisiyle kendisini bırakıyor. Ekibimiz saat on beş sularında Bingöl Devlet Hastanesi'ne ulaşıyor. Göz enfeksiyonu geçirdiği anlaşılan hasta artık emin ellerde. Zorlu yollar aşıldı, bir operasyon daha başarıyla sonuçlandı.
Doğu Karadeniz'de ağır kış koşullarından etkilenen bölgelerimizden biri. Rize yakınlarındaki Ovit Dağı yılın neredeyse sekiz ayını kar altında geçiriyor. Ovit geçidi dağdan karayoluna düşen çığlar yüzünden korku yolu olarak anılıyor. İşte bu yolda mahsur kalan otobüs yolcularının saatler süren hayatta kalma mücadelesinin sonrasında kurtarılma anları.
Öğle saatlerinde düşen çığ yolu yutmuştu. Kara gömülen araçlardaki yolcuların endişeli bekleyişi, kurtarma ekiplerinin olay yerine ulaşmasıyla son buldu. AKUT Rize, Sivil Savunma ve Karadeniz Dağcılık Kayak İhtisas Kulübü üyelerini kurtardıkları yolcularla birlikte zorlu bir yürüyüş bekliyor.
Yenge, yenge sen oradan git. Bak sen acele et.
Dondurucu soğukta dokuz gergin saat geçiren on altı kişi için şimdi ekiplerin kılavuzluğunda yürümek zor olsa da kurtuluş sevinci yaşatıyor. sekiz yaşındaki Eren üşümüş, acıkmış. Uyumaması gerekiyor. Ekip lideri Güçlü Uzun Alioğlu onu sırtına bağlıyor. Yol boyunca ekiplerin dayanışması sürüyor.
Yok, daha yeni aldım. Yeni. Geç onlarda bir şey yok. Ee, çorap marap eldiven varsa fazla verin.
Yürüyüş kırk beş dakika sürüyor. Güçlü Eren'i oyalamayı başarıyor.
Ee, doktor olacak. Aferin sana. Kesin doktor diyorsun ha?
Sivrikaya mevkiinde bekleyen kar ambulansı ve askeri araçlar kazazedeleri Ovit Dağı'ndaki Karayolları Çamlık Bakım Evi'ne ulaştırıyor.
Veysel Aksoy. Yaşamını yitirdiği otuz bir Aralık iki bin altı tarihine kadar AKUT Bingöl ekip lideri ve Bingöllülerin sevgilisiydi. Son derece yetenekli bir arama kurtarma teknisyeni, kocaman yürekli bir insan, alçak gönüllü bir kahraman. Yaşamı boyunca yüz on yedi hayat kurtardı. Doğduğu kentte kar kış demeden çalışıp büyük işler başardı. Kara Yağız, taşı sıksa suyunu çıkaracak kadar güçlü, has bir Anadolu delikanlısı Veysel'i anlatmak için sözcükler yetmez. Onu çok özlüyoruz.
bir Mayıs iki bin üç. Sabaha karşı üç yirmi yedide altı virgül dört ile yıkılmıştı Bingöl. İlk on beş dakika içinde harekete geçen Veysel Aksoy liderliğindeki Bingöl ekibimiz on dokuz hayat kurtardı. Bunlardan biri iki yaşındaki Gülnaz'dı.
Gülnaz'a ulaştığımda ayağı beton yığınına sıkışmıştı. Ancak ağlamıyordu. Sürünerek yanına gittiğimde küçük bir beton parçasıyla yıkık duvara şekiller çizerek oyalandığını gördüm. İki yaşındaydı. Konuşamıyordu. Saatler sonra enkazdan çıkarıp kucağımda ambulansa taşırken elini yüzüme sürerek sanki teşekkür etti. O an gözlerimden yaşlar döküldü.
Veysel Aksoy'u Türkiye bu fotoğrafla tanıdı. Kendi isteğiyle memleketi Bingöl'e tayin olmuştu. Afetlerde ve Doğu'nun amansız kışlarında yüzlerce kişinin yardımına koştu. otuz yedi yaşında mide kanserinden öldüğünde Doğu bir sessiz kahramanını kaybetti. Bugün Bingöl'de onun adını taşıyan çocuk Veyseller, onun yardımıyla hayata dönmüş pek çok kişi var. İklim sert, arazi çetin. Bayrağı Veysel'den devralan Bingöl ekibimiz aynı ruhla çalışıyor. Yüzlerce can ölümün kıyısından hayata taşınıyor.
Ha, birazlar dedi Veysel, birazlar başka isimleri taktı. Ben dedim yok, Veysel bizi kurtarmış. İsmi Veysel.
AKUT çatısı altında bilgi üreten ve paylaşan bir birim var. AKUT Eğitim ve Araştırma Enstitüsü. iki bin on iki Mart'ında Ataşehir Belediyesi'nin desteğiyle binasına kavuşan enstitü, Türkiye'nin ilk özel afet eğitim ve araştırma merkezi olma özelliğini taşıyor. Bünyesindeki beş merkezde bilimsel ve teknik çalışmalar yürüten enstitü, endüstriyel kurtarma, acil durum, iş devamlılığı ve risk yönetimi gibi konularda profesyonel danışmanlık hizmetleri sunarken halka da ücretsiz afet eğitimleri veriyor.
Enstitü tek bir çatı değil. Aslında çok büyük bir e, aslında çok büyük bir çatı diyebiliriz ama birçok e, alt e, bunun birleşkesi var. Bunlardan bir tanesi de e, bizim URAM dediğimiz Ulusal Risk Araştırmaları Merkezi. E, bir tanesi C D E M, Ceyhan Doğal Afet ve Yangın Eğitim Merkezi. Bir tanesi A H E M, Afet Halk Eğitim Merkezi. E, bir diğeri e, TARGEM, Teknik Araştırma Geliştirme Eğitim Merkezi. Bir diğeri YÖNSİM.
Bu beş birim, ücretsiz halk eğitimlerinin yanı sıra ürettiği akademik bilgiyle özel sektöre acil durum, afet ve risk yönetimi, iş sürekliliği konularında eğitim hizmeti vererek AKUT'a finansal güç sağlıyor.
Bu eğitim merkezleri ve bu merkezler kendi konularında uzman, yıllar içerisinde gerek AKUT'ta edindiği bilgi ve tecrübeleri AKUT'a taşımak isteyen bireyler veya zaten edindiği bilgi ve tecrübeler bir seviyede olup da bunu AKUT'a katmak isteyen bireylerin bir araya geldiği profesyonel olarak çalışan aslında bir iktisadi işletme. Ee, tam ismi AKUT Eğitim ve Araştırma Enstitüsü İktisadi İşletmesi. Bu bireyler e, kendi konularında gerçekten artık dünya standartlarında kabul görmüş seviyede uzmanlıkları olan bireyler. URAM mesela buna çok güzel bir örnek. Ulusal Risk Araştırmaları Merkezi. URAM tek amacı bilimsel bilgiler üretmek ve e, bu konuda araştırmalar yapmak ve doktrinsel çatıyı oluşturup enstitünün diğer birimlerine e, doktrin anlamında destek sağlamak üzere kurulmuş bir yapı. URAM'ın e, e, çalışanları ve yöneticisi tamamıyla akademik bir kadro. Hem gönüllülerden hem de full time çalışanlardan oluşan bir yapısı var. Doktora seviyesinde, yüksek lisans seviyesinde, yardımcı doçent, doçent, profesör seviyesinde e, güzel bir akademik networkle beraber çalışıyor.
Sürekli Ar-Ge çalışmalarıyla ilerleyen URAM birimi, doğru bilgiyi Türkiye koşullarına adapte etmesiyle farklılık kazanıyor.
URAM dünyada afet, acil durum, risk yönetimi, operasyonel devamlılık, toplum sağlığı veya toplumu etkileyebilecek, yaşam biçimini etkileyebilecek bütün yapılan araştırmaları tarayıp, inceleyip, doğru davranışları ve en iyi uygulamaları sadece Türk diline çevirmenin ötesinde bunu Türkiye'leştirip, Türkiye'ye uyumlandırmak, Türkiye gerçekleriyle harmanlayıp, Türk insanına, Anadolu coğrafyasına uygun hale getirebilmek de e, üzerine de çalışan çok ciddi bir misyonu olan bir kurum.
Bugün yalnızca URAM birimine göz attığımız AKUT Enstitüsü, bünyesindeki tüm birimlerle bilgi ve hizmet üreterek büyümeyi ve AKUT'a destek sağlamayı sürdürüyor.
altı yüzün üzerinde kurum bizi tercih etti. Bugüne kadar on dört milyon saatin üzerinde eğitim vermişiz yaptığımız hesaplamalarda e, ve Türkiye'de acil durum, risk yönetimi ve iş devamlılığının eğitimden danışmanlığa kadar ki o geniş çerçevede ele alabilen Türkiye'nin en büyük kurumu olduğumuzu çok rahatlıkla ifade edebilirim.
Her kış haber bültenlerinde donarak ölen vatandaşlarımızın haberleri yer alıyor. Uzun süre aşırı soğuğa maruz kalmakla gelişen donma vakalarında vaktinde ve doğru müdahaleler kişiyi hayata döndürebilir. Donmalara karşı önlemler ve ilk yardım ipuçlarına göz atıyoruz.
Soğuyan bölgeye yeterince kan gitmemesi ve kanın pıhtılaşması dokuda hasara yol açar. Soğuğun ciltteki ilk etkisi kızarıklık ve karıncalanmadır. Doku daha da soğursa cilt solgunlaşır ve uyuşma meydana gelir. Kazazede halsiz ve uykuludur. Deri su toplayabilir, ödem ve ağrı oluşur. Daha ileri vakalarda dokular ölür. Bunların cerrahi müdahale ile çıkarılması gerekir. Uzun süre soğuğa maruz kalan kişiyi sıcak odaya, sıcak suya sokmak, bastırarak sürtünmeyle ısıtmaya çalışmak, karla ovuşturmak yanlıştır. Donan bölge doğrudan ateşe yaklaştırılmamalıdır. Önce ıslak giysiler kurularıyla değiştirilir, kazazede bir battaniyeye sarılır, elleri ve ayakları yukarıda tutularak yatırılır. Dinlenmesi, kendi kendine ısınması sağlanır. Ilık içecekler ve şekerli sıvılar verilebilir. El ve ayaklar büzülmüşse açmak için zorlanmaz. İçi su dolu kesecikler patlatılmaz. Yaralı bölgenin üzeri temiz, nemli bir bezle örtülür. İlk müdahale ardından derhal bir sağlık kuruluşuna götürülmelidir. Aşırı soğuktaysanız dikkat! Çay, kahve, kola gibi kafeinli içecekler ısı kaybını arttırır. Özellikle alkol başlangıçta damarları genişletip sıcaklık hissi yaratsa da daha sonra damarları daha çok daraltarak donmayı kolaylaştırır. Vücut ısısının neredeyse yarısı altında yağ dokusu olmadığı için kafa derisinden kaybedilir. Baş ve kulakların korunması bu yüzden önemlidir. Soğuktan korunmak için tek bir kalın palto yerine kat kat giyinin. Giysileriniz ıslanmasın. Nem hissedilen ısıyı düşürür. Az yiyen ve yeterli ısınmayan kişi kapalı ortamda bile kolayca donabilir. Özellikle yaşlılar ve çocuklara dikkat edilmelidir. Hepinize sağlıklı günler.
Bir şarkı, doksan ülkeden doksan şarkıcı ve müziğin evrensel diliyle verilen insani bir mesaj.
Emir Çerman adlı genç Türk müzisyenin öncülüğünde dünyanın en büyük müzik grubunu oluşturan Rhythm of the Universe, Van depremzedeleri için bir araya gelerek etkileyici bir çalışmaya imza attı. Dilleri ve milliyetleri farklı şarkıcılar bir Van türküsünü Türkçe seslendirerek bağışlar için dünyanın dikkatini afet bölgesine çekti. Daha önce de dünya barışı için Dünya Marşı'nı yazıp seslendiren grup, insan sevgisinin ve yardımseverliğin milliyeti olmadığını bir kez daha gösterdi. Bu anlamlı çalışmayı paylaşarak bu haftalıkta veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Uno para todos y todos para Van. Un pour tous et tous pour Van.
Uno per tutti, tutti per Van.
Birimiz hepimiz, hepimiz Van için.
Dağ bizim, maral bizim, avcı burada ne gezer? Bizim eller ne güzel eyler, söylesi şirin
Oynasın koşin içinde, oy bizim eller ne güzel eller.
Şekerlenip bağlanırsan.
Vodafone'un sunduğu AKUT Var, Hayat Var sona erdi.